Bir imparatorluk düşünün ki, dönemin en güçlü devleti Bizans'ı diz çöktürmeyi başarmış. İşte karşınızda Batı Hun İmparatorluğu ve tarihi Margus Antlaşması. dört yüz otuz beş yılında Hun hükümdarı Bleda'nın önderliğinde Bizans İmparatorluğu tarihinde görülmemiş bir antlaşma imza atmak zorunda kaldı. Hunların üstün askeri gücü karşısında çaresiz kalan Bizans, yıllık yedi yüz pound altın haraç ödemeyi kabul etti. Ancak bu sadece başlangıçtı. Antlaşma, Hun topraklarına kaçan Bizans vatandaşlarının iadesini ve Hunlarla ticaret yapma hakkını da içeriyordu. Margus Antlaşması, Bizans'ın bir barbar kavme böylesine ağır şartlar kabul ettirdiği ilk antlaşmaydı. Bu antlaşma, Hun İmparatorluğu'nun gücünün zirvesini temsil ederken, Bizans için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Artık Avrupa'da dengeler değişmiş, step bozkırlarından gelen atlı kavim, koca bir imparatorluğu vergiye bağlamıştı.